Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi uyuşturucu ve amatemler. Amatemler sizce yeterli mi? Bana göre yeterli değil. Çünkü 46 tane ruh sinir hastanesi var. Bunların içinde 28 tanesi amatem. 6 tane çamatem var. Yatak kapasitesi Türkiye olarak yani 81 ilde çok yetersiz. Ve bunlar ücretli. Eğer sigortası yoksa günlük maliyeti devlete 120 lira, insanlara da 400-500 liraya mal oluyor. Ve zaten sokakta yaşayan bir bağımlının cebinde bu para yok. Çoğu da ailesinden kopuk. Ve amatemler tedavi yeri değil. Amatemler evet alkol bağımlıları için çok güzel bir yer. Ama amatem asla çözüm değil. Amatemlerde verdikleri sadece 2-3 gün uyutuyorlar. Peşinden Suboxone ve benzeri ilaçları vererek o çocukları Suboxone ve benzeri ilaçlara dahil ediyorlar. Bu kez çocuk kullandığı maddeyi bırakıp Suboxone ve benzeri ilaçlara alışıyor. Evet, yine ben rehabilitasyon merkezlerine geliyorum. Rehabilitasyon merkezlerinde ilaç yok bir sefer. Çoğu yeri ücretsiz. Ücretli olan yerler de var. Cüzi rakamlarla, yani bir amatemden daha hesaplı oluyor güne vurduğun zaman. En azından vitaminler, gıda takviyeleri. Ama 3 tane 4 tane yerimiz var ki bunlar gerçekten ücretsiz ve mükemmel iş yapan yerlerimiz var. Rehabilitasyon merkezleri istiyoruz. Biz rehabilitasyon merkezi istiyoruz. Yani biz amatemi istemiyoruz. Amatem level atlama yeri. Amateme giden insanlar orada maddenin daha hangi torbacıda hangisi daha iyi onları biliyorlar. Yani hangi madde, hangi torbacı daha iyisini veriyor bunları öğreniyorlar. Bildiğiniz level atlama yeri. Esrarla giden bir insan meti, A4'ü, işte daha değişik şeyleri, daha değişik hapları, hepsinin isimlerini zikretmek istemiyorum. Bunları öğreniyor. Ya eroinle giden bir insan eroinin hangi az katkısız yerlerini öğreniyor. İşte falanca torbacı daha güzel mal veriyor diye öğreniyor. Amatemin amacının ne olduğunu bilmiyorum. Alkol tedavisinde evet başarılı ama asla madde tedavisinde başarılı değil ve devlet büyüklerime yine sesleniyorum. Yine Sağlık Bakanımıza sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Ali Yerlikaya'ya bu arada teşekkür ediyorum. Lütfen bu olaya bir el atsınlar.